Ben bakıyorum şimdi bazıları mesela şimdi namazda dua ediyoruz. Adam sesli dua ediyor. Ya Rabbi bana sabır ver diyor mesela. Sabır istiyor Allah'tan. Soruyorsun ona, Allah'tan niye sabır istiyorsun? Hayırdır? Başında bir bela mı var? Bir musibet mi var? Yok. Niye peki istiyorsun? Ne bileyim işte dua ediyorum Allah'tan sabır istiyorum. Ne zararı var? Ya mübarek bak dua etmeyi bile bilmiyoruz ya. He? Sabır ne demek biliyor musun? Bir bela, bir musibet isabet edecek. Bir sıkıntı, bir dert, bir keder. Sen de buna tahammül edeceksin. Bunun için tahammül efendim istiyorsun, Mevla'dan sabır istiyorsun. E senin bir derdin yok, sıkıntın yok. Niye sabır istiyorsun ya? Sen sabır için dua edersin. Allah da senin duanı kabul eder. Sonra belayı gönderir. Ondan sonra bela, musibet sana isabet eder. Ondan sonra sabır da verir ha. Onun için dua ederken Ya Rabbi durup dururken Ya Rabbi bana sabır ver deme. Sabır isteme. Ne iste? Afiyet iste. Allah'tan afiyet iste. Ha bir bela isabet ederse, bir sıkıntı, efendim bir sıkıntıya maruz kalırsan o zaman o sıkıntıya sabır istersin, o da ayrı.